Yemeğe tatlı eklemek gerekiyor. Diyarbakır'ın tatlıcıları bayram öncesinde aralıksız çalıştı. Tepsi tepsi burma kadayıf üretilen kentin yeni alışkanlığı soğuk baklava.
Tepsi tepsi kadayıflar, baklavalar ve son zamanların gözdesi soğuk baklavalar. Hepsi bayram için hazırlandı.
Diyarbakır'daki bayramın anlamıdır baklava ya da tatlı.
Burma kadayıfıyla meşhur Diyarbakır'da bayram tatlıları hazır. Tonlarca kadayıf tepsilere dizildi, bayram için gönderildi.
Bayramların vazgeçilmez tatlısı Diyarbakır'ın meşhur burma kadayıfı. Tatlıcılar talebe yetişmek için günler öncesinden mesaiye başladı. Binlerce tepsi tatlı hazırlandı ve buradan Türkiye'nin dört bir yanına gönderilecek.
Kentte günlük tatlı üretimi zaten fazla. Buna bir de bayram telaşı eklenince üretim katlanıyor.
50 tonsa normal günlerde bugün Diyarbakır'da bayramda 300 tona çıkar, 6 kat olur bu.
Burma kadayıf zaten vazgeçilmezleri. Ancak son zamanlarda yeni trend soğuk baklavalar. Zira kentte hava sıcaklığı zaman zaman 40 dereceyi buluyor.
Soğuk baklavayı zaten yetiştiremiyoruz. Bölgeye dahi soğuk baklava gönderemedik. Dünden soğuk baklavamız bitmiş durumda.
Bayram için soğuk baklava üretimi günlük ortalama 11 ton.
6-6,5 ton, 7 tona yakın sadece kadayıf çıkarmış durumdayız. Baklava olarak 11 ton sadece soğuk baklava çıkarmışız, 11 ton.